Esenlikler, değerli insanlar, sevgili gençler, kısa bir videoda birlikteyiz. Bu video biraz uzun sürebilir çünkü sizlere bugün e, Abbasi halifesi Harun Reşit'ten bahsedeceğim. Biliyorsunuz genç bir halifedir, Abbasi halifesidir. Uzun bir dönem halifelik yapmıştır. İşte o savaşlar olmuştur, fetihler yapmıştır falan falan, buralara girmeden onu başka yerlerden öğrenebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Ben bunu e, sizlere nereden aktarıyorum? Bilim ve Gelecek dergisi var biliyorsunuz, Türkiye'de yayınlanıyor ayda bir. E, Arif Tekin Usta oraya yazılar gönderiyor. E, Bilim ve Gelecek dergisine oradan aldım. İsteyenler dergiye e, ulaşabilirler. Oradan da okuyabilirler arkadaşlar. Kaynaklarını da vereceğim zaten. Şimdi bu Harun Reşid'in bir de kadısı var. Kadı Yusuf. Bunu anlatan Kadı Yusuf anlatıyor. Kadı Yusuf diyor ki, bir gün yatıyordum evde. Gece bir yarısı kapı çalındı. Çok şiddetli bir şekilde kapı çalındı diyor. Korktum. Açtım baktım ki Harun Reşid'in habercisi. Hayırdır, nedir dedim. Harun Reşit seni çağırıyor dedi. Yarın olmaz mı bu iş? Niye böyle gece yarısı falan dedim. Ee, o yok olmaz dedim. Bunu yapamam. Sizi götürmek zorundayım dedi diyor. Beraber yola çıktık. Harun Reşid'in huzuruna vardık. Şöyle bizi bir yere oturtturdu. Korkuttum sizi herhalde dedi. Evet korktum dedim. Orada diyor bir tanesi daha vardı. İşte ismini de söylüyorum. Dergi alır okursanız orada görürsünüz arkadaşlar. Bir adam daha var orada yani yanında. Harun Reşit'in yanında. Dedi ki bana diyor. Bu adamın bir cariyesi var. Bu cariyeyi bana sat diyorum. Satmıyor. Hibe et diyorum. Hibe de etmiyor. Bunun fetvası nedir? Onun için çağırtırdım seni. Tabii eğer diyor yine hayır derse kellesini vuracağım ben bu adamın diyor. Kadı Yusuf diyor ki adama, cariyeyi diyor halifeye ver.
Neden diyor bunu yapıyorsun? Bak kellen uçuracak. Adam diyor ki kardeşim sen bana sormadın ki neden vermediğimi. Benim halifeye bu cariyeyi neden vermediğimi bir sor bana. Niye vermiyorum? Dedi diyor. Peki soruyorum neden vermiyorsun? Deyince dedi ki diyor ben Allah adına yemin ettim. Yemin ettim. Ben bu cariyeyi kimseye ne satarım, ne özgür bırakırım, ne de hibe ederim, ne de boşarım diye yemin ettim diyor. Onun için veremem diyor. Harun Reşit tekrar diyor ki peki diyor Kadı Yusuf bunun diyor fetvası nedir? Şimdi bir parantez açayım burada arkadaşlar. Bu şu anda bu anlattığımız şeyler e, Buhari'nin özeti sayılan Tecrid-i Sarih'te Diyanet'in kitaplarında mevcut. Arapçasını da biraz sonra ekrana vereceğim. Mevcut. Hala fetva verilirken bu fetvalar emsal olarak bulundurulur, açılır, bakılır. Yani düşünebiliyor musunuz? Kadı Yusuf der ki Harun Reşid'e bunun da der fetvası var. Nedir der Harun Reşit? Kadı Yusuf öyle söyler. Fetvası var. Söyle nedir fetvası? Kadı Yusuf der ki bak der adama sen cariyeyi tümden satmayacaksın. Yarısını satacaksın Harun Reşid'e. Yarısını da hibe edeceksin. Bağışlayacaksın. O zaman yeminin tutmuş olur. Yani satmamış, hibe etmemiş olursun. Sadece yarısını yapmış olursun der. Şimdi tamam der o da. E, kelle var o işin ucunda. E, cariyenin yarısını satar. İşte alır. Ne kadar dinar alırsa alır. Ondan sonra yarısını da hibe eder. yirmi bin dinar alır herhalde. Yarısını da hibe eder. Kalkıp giderken Harun Reşit der ki Kadı Yusuf'a bekle der. Bir fetva daha lazım. O nedir der. Ya şimdi ben bu cariyeyi aldım. Bu gece yatmam lazım benim bu cariyeyle. Bunun fetvası nedir? Şimdi bu adam bu cariyenin sahibi. İşte aybaşı olması lazım. Günü var, onu beklemem lazım ama bekleyemem. Bir fetva var mı bu konuda? Deyince onun da fetvası var der. Kadı Yusuf. Nedir onun fetvası? Der ki Peygamber Efendimiz Hayber baskınında Safiye diye bir kadın ele geçirdi. Onu şöyle anlatayım şimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz Hayber baskınında Muhammed altmış yaşında. Orada elde ettiği kadın evlidir bu kadın. Üstelik yeni evlenmiş. Safiye'dir, on yedi yaşında. Babasını, kardeşlerini öldürür, kocasını işkenceyle öldürür. Hayber'de. Muhammed Hazretleri. Ve on yedi yaşındaki Safiye'ye sahip olur. Ama sabredemez. Gelirken iddetini bekleyemez. Yani dinin kurallarına göre iddetini beklemesi lazım. Tekrar Habeş olması lazım falan. İşte orada der ki yolda gelirken bekleyemez. Safiye der ki seninle yatmak istiyorum der. Yahu yeni kardeşlerini öldürmüş. Kocasını öldürmüş falan. Kadın önce reddeder. Zaten çocuk on yedi yaşında. Sonra bir kez daha üsteler. Bu sefer korkar, kabul eder. Ve yolda, yolda bu on yedi yaşındaki Safiye ile Muhammed Hazretleri cinsel ilişkiye girer. İşte bu olayı anlatır Harun Reşid'e Kadı Yusuf. Dolayısıyla da o gece Kadı Yusuf'un fetvasına göre Harun Reşit o cariye ile cinsel ilişkiye girer. O gece bekleyemez yani. Tıpkı peygamberin Safiye'yi bekleyemediği gibi, yolda onunla cinsel ilişkiye girdiği gibi. Şimdi sizlere arkadaşlar bu anlattığım bu Safiye meselesinin yolda nasıl cinsel ilişkiye girdiğini peygamberin Arapçasını göstereceğim. Ekrana vereceğim Arapçasını en iyisi buradan görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar şöyle. Arapçası olanlar biraz da büyüterek, şuradan büyütme olasılığı varsa sanırım biraz büyütebilirim belki. Evet. Şöyle büyüdükten sonra ekrana sığmıyor ama kaydırarak baştan aşağı okunmasını sağlayabilirim belki. Evet, burada. Biraz küçülteyim. Evet, biraz büyüteyim tekrar. Ya çok gidiyor. Niye öyle oluyor bu? Bir ayarda durmuyor. Neyse. Böyle okumak isteyen videoyu durdurur. Büyütür, okar, okur. Arapçası da burada. Arapçası da burada. Dediğim gibi bu da bunu da gidip Buhari'nin özeti olan dediğim gibi Tecrid-i Sarih'ten, Diyanet'in kitaplığından bulup okuyabilirler değerli insanlar. Ve bu konu e, sağ olsun yine Arif Tekin tarafından Bilim ve Gelecek, Gelecek ve Bilim, Bilim ve Gelecek neyse e, o dergide yayınladı. Ulaşın dergiye, bakın, okuyun derim. Evet, gördünüz olayı arkadaşlar. Harun Reşit, biliyorsunuz ilkokullara ismi verilir, çocuklara ismi verilir. Zaten yüzlerce sayısız cariyesi, karısı, marısı vardır. Gençtir. Bir de adamın elindeki cariyeye göz diker. Onunla ille bu gece yatacağım diye ve ona sahip olur. Şimdi diyecekler ki Müslümanlar, yahu ne alaka, halife bilmem Harun Reşit yapmışsa bunun İslam'la ne alakası? İşte falan kişi falan hoca böyle demişse bunun İslam'la ne alakası var? Falan Müslüman bunu yapmışsa İslam'la ne alakası var? İşte Osmanlı'da falan padişah bunu yapmışsa İslam'la ne alakası var? Hatta hatta Muhammed böyle yapmışsa ya da Muhammed'in arkadaşları böyle yapmışsa İslam'la ne alakası var? Kesinlikle bunu diyecekler. Nasıl alakası yok? O zaman kim, kimin yaptıkları İslam'ı bağlar? Muhammed'in yaptıkları İslam'ı bağlamıyor. Arkadaşlarının yaptıkları İslam'ı bağlamıyor. Halifelerin, imamların, büyük yani mezhep kurucu imamların dedikleri İslam'ı bağlamıyor. Kim bağlıyor İslam'ı? Yani kimin dedikleri İslam'ı bağlıyor? Bizim ilahiyatçıların mı? Esen kalın, sağlıcakla kalın. Başka konuda, başka ayet ya da hadiste görüşmek üzere değerli insanlar. Videoyu paylaşıyorsunuz. Sonuna kadar bütün İslamcı sayfalarda paylaşın arkadaşlar. Diyanet'in sayfalarında paylaşın. Beğeniyi de unutmayın. Hedef kitleye ulaşmak için bunu yapmanız gerekiyor. Sizlerden rica ediyorum. Esen kalın.